Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte valizlerle birlikte bir hazırlık yapacağız. Hadi gelin birlikte hazırlanalım. Anne ben çok mutluyum ya. Ben çok Yenişehir Yenişehir'deki hamama gideceğiz.
Nereye gittiğimizi söylemek ister misin? Yenişehir mi?
Ama bir dakika, bir dakika.
Aa, Yenişehir değil arkadaşlar.
Bir dakika.
Eskişehir, Eskişehir.
Ya bir dakika, bir dakika.
Ha.
Bir şey söyleyebilir miyim? Tatil, tatil hamamı. Tatil hamamı.
Tatil budur.
Evet, dört günlük tatil hamamına gideceğiz arkadaşlar. Babamlarla beraber gideceğiz. Valizimizi beraber hazırlayalım istedik. Hadi çamaşırlarımızı hemen yerleştirelim yoksa akşam geç kalacağız. Evet, önce Acar'ın kıyafetlerinden
Aa.
Ben kendim yapmak
de başlayabiliriz.
Sare bu benim yok ikimizde mi bu valiz?
istiyorum.
Evet, hepimiz aynı valize koyacağız. Zaten dört günlük ya. Fazla fazla kıyafet götürmeye gerek yok. Aşkım şöyle kombin kombin koy.
Şöyle.
Üst üste üst üste.
Şöyle.
Ne kadar az yer kaplarsa o kadar iyi.
Bunu.
Evet, en sevdiğim kombinim. Anne, en sevdiğim kombinim.
Evet. Böyle çocuklara dörder tane dört üst dört alt hazırladım arkadaşlar.
Anne.
Yedekli yedekli.
Arkadaşlar mayoma bakın.
Bu nasıl? Anne,
Mayoma
Efendim.
anne, anne orada yatacağız dedik de yani.
bakın. O.
E
Kendi evimize gibi yatacağız.
Bakın. Çok tatlı.
Ben
Şöyle bir tane daha var. Şöyle açık göbekli.
ben en sevdiğim mayomu koymak istiyorum ilk önce anne.
Şöyle.
ikişer tane de şey hazırladım.
Şöyle.
Mayo.
İkişer tane de iç çamaşırı hazırladım.
Anne, ben ilk önce şunu, şunu koymak istiyorum üstüne. Çünkü çok seviyorum ben.
Ben mayolarıma başladım.
Evet çocukların tabii hamam olduğu için mayo ile girecekleri için ikişer tane de mayo koyuyoruz.
Anne, anne en sevdiğim kombinlerden.
Evet.
Arkadaşlar bakın şöyle Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Ve altında da şöyle bir tane sweatshirt değil mi?
Evet. Evet. Sen tabii dağıttın herhalde bunu. Göstereceğim diye.
Ee, çorap. Basket.
Sarecim bunun bir tanesini yanımıza alacağız. E, yanım, çantanın yanındaki hani sırt çantamızı alacağız ki yolda falan üşürseniz diye. Yanımıza bornozlarımızı da alıyoruz.
Anne. Anne.
Ay dur gösterebilir miyim?
Tabii gösterebilirsin.
Hoba. Bakın arkadaşlar benim boynuzum tam oluyor göstereyim size giyineyim de.
Benim boynuzum daha detaylı. Anne, anne benim boynuzum daha tatlı.
Hayır.
İkinizinki de güzel.
Bakın. Benimki daha tatlı.
Ama ama öncelikle, öncelikle seninki sana alındı ondan sonra benimkisi alındı.
Ee, o ne? Anne, anne aslında ben seninkini daha çok seviyordum.
Bakın şöyle.
Sanki Fenerbahçeliydim.
Evet. Ama o bornoz değildi, havluydu.
Fenerbahçe miydi?
O senin de ayrıyetten. <laughs> Sana küçük geldiği için Sare'ye kullanmıştım.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Tamam Sare'cim ver artık.
Arkadaşlar.
Hani oraya neden doldurmuyor?
Arkadaşlar en sevdiğim kombinlerden bir tanesi daha.
Şimdi onu şöyle bir şey yapacağız. Bir de gel bu tarafa bebeğim.
Bunu ne yapacağız? Bunu koymayacak mıyız?
Şimdi bir dakika koyacağız.
Neden şapka?
Ama şöyle onu sırt çantamıza koyacağız. Yolda falan hani olur da üstünüz ıslanır.
Kirlenir, terlersiniz diye düşünerekten hani yedek yanımızda bulunsun. Valizi açmaya gerek kalmasın diye.
Milk.
Neyi?
Milk.
Valizi.
Milk.
Valizi hani gittiğimiz yerde açacağız ya zaten.
Ya anne ben köpekliğimi taksam.
Köpekliğini bulamadım o yüzden bunu aldım. Bunun çantalarımıza koyacağız. Şimdi şöyle sırt çantamız var.
Bir dakika.
Ay, gitme.
Ya anne bulacaktım.
Sen bul hadi. Sen bul. Şöyle bir sırt çantamız var arkadaşlar. Acar'ın sırt çantası. Bunun içine bunun ne işi var onu bilmiyorum da.
Anne.
<laughs> Neyse.
Yoldayım.
Uyku bandı. Tabii bunun da ne işi var onu da bilmiyorum.
Anne.
<laughs> Şimdi bunun içine şeylerimizi koyacağız. Şişemizi dolduracağız yolda giderken içmek için.
Geldim.
Tamam. Bunun içine yolda böyle lazım olabilecek işte bir tane alt, bir tane üst.
Oh!
Saniye. <laughs> Saniye de aynı şekilde bir alt, bir üst.
Arkadaşlar bakın
Ve ayrıyetten
tatlı da tatlı maslı.
birer tane de iç çamaşırı koyacağız çocuklara. Yolda lazım olabilir düşüncesiyle.
Anne.
Efendim.
Köpek olma zamanı.
Hav hav.
Hav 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 hav.
Ben de kedi olma.
Hav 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 hav.
Ben de kedi olacağım.
Anne.
Şunları da şöyle koyalım.
Anne.
Tokalarım var.
Ben Doberman oldum.
Takamıyorum.
Hayalimde gördüğüm Doberman.
Arkadaşlar benim de kedinin alanı var.
Gel.
Ama ben takamıyorum çünkü tokalarım var. Çıkartamam şimdi de. Çok güzel duruyorlar.
Anne, anne ben
Bu hep kayıyor.
Şapkalarımızı da koyalım çantaya.
Üstten çıkartacağım.
Orada hani soğuk olursa inerken hemen kafamıza geçiririz. Çat diye.
Acar bir yerden gözüküyor. Slime neden bakmıyorsunuz?
Tamam. Yol çantamız da hazır.
Bir yerden hayır.
Şöyle koyalım.
Bir yerden gözüküyor.
Bunları da
buldum.
bunları da yanımıza alacağız. Sana da bir tane polar almıştım ben.
Hayır o değil.
Ha senin şeyinde kaldı tamam. Bunları da yanımıza alacağız. Hani üstümüze giyebilelim üşürsek diye.
Buldum.
Lavaboya falan inerken.
O değil.
Şimdi çocuklarınki hazır. Çocukların tarafı. Sıra geldi benim tarafıma. <laughs> Şöyle kapatalım.
Senin tarafın ön taraf mı?
Evet sıra geldi benim çamaşırlarıma.
Ha ben başım isterim.
Evet bir dakika aşkım.
Evet.
Şöyle yanıma yani belki lazım olmaz da bir tane pantolona bir tane kazak yine de her ihtimale karşı alayım diyorum.
Şöyle ben de şuraya koyayım.
Bana da, bana da verin.
Ah.
Oba. Evet.
Ama bunun takımı yok.
Ne?
Anne.
Var.
Nerede?
Burada işte. Bu.
Baba şunun takımı da şu kırmızı.
Evet.
Evet. Ee.
Şunu da koyalım.
Anne bu da bununla değil mi?
Hı hı, evet. Şöyle birleştirelim çünkü oraya şey de koyacağız.
Ne?
Şimdi bunun içinde de şeylerimizi koydum. Ee, yani havlu, işte benim hamamda giyeceklerim, işte şapkam falan filan.
Makyajsız olmaz tabi.
Anne. Anne.
Bunu da böyle koyuyorum.
Anne benim şeyim nerede?
Efendim bebeğim.
Deniz kızım nerede?
Deniz kızını boş ver şimdi Sare.
Anne
Anne. Anne bak.
Tabii makyaj malzemelerim olmazsa olmazdı. Ne olur ne olmaz. Tamam hamama gidiyoruz ama sonuçta belki ne bileyim hani olur da başka bir yere gidersek diye şöyle küçük bir çanta hazırladım.
ben bir eşyalarıma bakayım.
Küçük mü?
Küçük bir çanta.
Küçük mü?
Küçük bir çanta hazırladım. Bunu da şöyle koyayım. Ne yapıyorsun ya?
Dövüyorum.
Şöyle koyayım da kırılmaz inşallah.
Dövüyor mu öldürüyor mu?
Dövüyor mu öldürüyor mu? Bunun içinde çocukların terlikleri var. Hamamda giyecekleri plastik terlikleri. Sabo terlikler.
Göstereyim.
Sabo terlikleri var.
Göstereyim işte. Bakın arkadaşlar.
Anne bunlar anne.
Ya <laughs> o kadar şey yaptı ama yine de.
Arkadaşlar bu Acar'ın bu da benim. Tabii ki de.
Abinin değil yani. Anne.
Efendim.
Şey diyor ki böyle artık. Gel lan buraya döveceğim.
Tabii sen onları dağıttın sadece. Toplamak tabii anneye kalıyor değil mi? Dağıtmak size, toplamak anneye. Aslında şöyle mi yapsak ya? Şunu bence yanımıza alalım. Değil mi? Bunu buraya koymayalım.
Evet. Anne bir içine baksana.
Yoksa...
Deniz kızı içinde mi?
Yok yok.
Anne.
Şöyle fön makinem var tabii ki hayatta her yere benimle gelmek zorunda olan.
Bir dakika bu ne?
Çilekeş.
Bunun içinde şampuanlarımız.
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu?
Bakayım. Bakayım.
Ya ben yüzümü sabunla yıkamak istemiyorum.
Ne alakası var ya? Hamamda ne kullanacaksın sabun yerine?
Hayır bak hamamdan çıkınca yüzümüzü yıkıyoruz ya sabunla.
Ee? Bu da benim terliklerim.
Anne ben sabunla istemiyorum.
O piti piti karamela sepeti.
Neyle istiyorsun Sare?
Sabunla yüzümü yıkamak istemiyorum.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik lastik.
Bak gö- tek şöyle.
Gitse geldik yüklendi.
Tamam yıkama kızım sen. Kim zorla senin yüzünü yıkadı anlamadım ki ben seni. Niye böyle bir tepki gösterdin?
Ee, anne valiz artık şey yapacak böyle. Kendini kapatacak.
Ya ne alakası var acaba?
Ee.
Evet şimdi böyle daha iyi oldu ya. Makyaj malzemelerim falan böyle bence valizin içinde olmasın.
Baba.
Şöyle şu çantanın içinde gitsin.
Baba.
Evet. Ben takayım mı?
Yok ben takmıyorum anne.
Ben de çıkardım. Olmaz mı? Olmaz. Ben çıkartmam gerekiyor. Değil mi?
Anne yaptım. Anne.
Aa, oldu.
Anne ben bana da verir misin? Ben de denemek istiyorum.
Şöyle. Dur.
Nasıl çıkartılıyor peki? Bakalım.
Zorla.
Baba.
Tamam. Şöyle işte.
Ha. Anne bak nasıl yaptığımı göstereyim mi?
Yok ben ben dayanamıyorum.
Dayanamıyorum. Bak bebeğim böyle bak.
Anne bak, anne bak. Buradan.
Hayır ben de dayanamıyorum.
Anne bak bunu böyle geçirdim.
Anne
Hayır alttan geçireceksin. Alttan. Heh.
Yine daha demin de böyle yaptım olmadı.
İçinden geçirmiş olacaksın şöyle.
Ha, daha demin de böyle yaptım
Heh.
nasıl çıkartılıyor?
da. Anne burada ne var peki? Ha, senin terlikler.
Sadece sen bozmuşsun bildiğin. Hı. Tamam valizimiz hazır.
Ne?
Öyleyse kapatabiliriz.
Ya bak.
Anne ben kapatıyorum.
Hadi bakalım.
Ben basayım üstüne.
Hadi bakalım.
Kapansın iyice.
Hayır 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 hayır.
Anne, anne, anne.
Hayır. dur. Tamam dur. Yeter.
Anne.
Ay çorabın düşmüş.
Anne, anne, anne.
Neyse bunu çantaya koyalım.
Havali down sky.
Hayır.
Anne.
Tam yanımızdaki çantaya koyalım.
Anne, anne.
Heh.
Havali down sky.
Evet arkadaşlar valizimiz hazır.
Bakın arkadaşlar.
Valiz vlogumuz bu kadar. Oraya gittiğimizde de çekeceğiz. Sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.
Anne.